Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz golfçü dirseği. Golfçü dirseği problemine neler sebep oluyor? Golfçü dirseği problemi yaşayan kişilerin yapabileceği beş farklı egzersiz ve golfçü dirseği probleminden korunmak için neler yapabiliriz'i bugün sizlerle paylaşacağım. Medial epikondilit olarak da bilinen golfçü dirseği, dirseğin iç tarafındaki ve ön kol kaslarındaki ağrı, iltihaplanma ve hassasiyete verilen isimdir. Kavrama ve bilek fleksiyonu için kullanılan bu bölgedeki tendonların, kemiklerin ve kasların aşırı kullanımı ve yıpranması sonucu oluşan şeydir. Aslında golfçü dirseğine sebep olan şeyler sürekli tekrarlanan benzer hareketlerdir. Yani bunlar neler? Sürekli antrenmanlarda yaptığımız aynı egzersizler ve yüksek yoğunlukta yaptığımız egzersizler, işte kaya tırmanışları, raket sporları, sürekli aynı hareketin yapıldığı bazı spor dallarıdır. Bugün sizlerle bu problemi iyileştirmemize yardımcı olacak beş farklı egzersiz paylaşacağım. Bu egzersizler kan akışımızı hızlandıracak, dirsek ve ön kol kaslarımızdaki iltihabı azaltacaktır. Ayrıca bu bölgedeki tendonların gerilmesine ve kasların güçlenmesine de yardımcı olacaktır. Egzersizlere başlamadan önce bazı ipuçlarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün göstereceğim egzersizleri günde iki kez uygulayabileceğiz. Egzersizlerimizi yaparken ufak ağrılar, zorlanmalar yaşayabiliriz. Bu gayet normaldir. Ancak istemediğimiz bir ağrı olmadığı sürece egzersizlerimize devam etmemiz gerekiyor. Ağrılar arttığı takdirde mutlaka dinlenmemiz gerekiyor. Birkaç gün dinlendikten sonra ağrılar azalmıyorsa mutlaka ama mutlaka doktorumuza da başvurmamız gerekecek. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizin nasıl yapılacaklarını görüp öğrenelim. İlk egzersizimizde elimizi yumruk yapıyoruz. Dirseğimize kadar zeminin üzerine avuç içimiz zemini gösterecek şekilde elimizi konumlandırıyoruz. Yavaşça bilekten yukarıya doğru yumruğumuzu çekiyoruz. Çekerken diğer elimizle yumruğun üzerine doğru bir baskı uygulayarak tekrar başlangıç pozisyona dönüyoruz. Çektim ve başlangıç pozisyonuna döndüm. Çektim ve başlangıç pozisyonuna döndüm. Bunu toplamda on beş kez yapacağız ve iki set yapmamız yeterli olacaktır.
All of the time we spent together, I'm better. All of the time we spent together, I'm better.
İkinci egzersizimizde de ilk egzersizimizde olduğu gibi elimiz yine zeminin üzerinde. Bu sefer avuç içimiz tam tersi yöne doğru dönüyor ve ilk yaptığımız egzersizde olduğu gibi yine bilekten yukarı doğru çekeceğim ve diğer elimle üstten baskı uygulayarak başlangıç pozisyonuna döneceğim. Yine iki set on beş tekrar.
Just no one to blame, no
Üçüncü egzersizimizde ufak bir ağırlığa ihtiyacımız olacak. Ben bir litrelik bir su şişesi kullanıyorum. Siz bunun yerine farklı ağırlıklar, farklı düşük ağırlıklar kullanabilirsiniz. Bileğim zeminin dışında kalıyor. Dirsek yine zeminin üzerinde. Avuç içim bu hareketimizde yukarı doğru dönük. Yavaşça yere doğru bıraktım ve yukarı doğru yükselttim. Yine iki set, on beş tekrar. Dördüncü egzersizimizde yine ağırlığımızı kullanacağız. Bu sefer üçüncü egzersizimizde olduğu gibi bileğimiz yine dışarıda kalıyor ancak avuç içimiz zemine doğru dönüyor. Yavaşça az önceki hareketimizde olduğu gibi yine bileğimiz yukarı doğru hareket edecek. iki set on beş tekrar bu hareketimiz için de yeterli olacaktır.
All of the time we spent together, I'm with other different kind. To the we were never once over. Disconnected.
Beşinci ve son egzersizimiz bir esneme egzersizi olacak. Elimizi ileriye doğru uzatacağız. Avuç içimiz tavana doğru dönüyor. Yavaşça bileğimizi içe doğru aldık. Diğer elimizi parmak uçlarımızdan içe doğru hafifçe çektik. Birkaç saniye bekledikten sonra yine serbest bırakarak hareketi bitireceğim. Bunu da yine iki set on beş tekrar yapmamız yeterli olacaktır.
Golfçü dirseği oluşmasını engellemek için neler yapabiliriz? İlk olarak yapmamız gereken şey egzersizlerimizi düzenli bir şekilde yapmak olacak. İkincisi, egzersizlerden önce ısınma hareketlerini mutlaka yapın. Üçüncü önerim ise zaten ağrı çekiyorsak ağrıyı biraz tendonların ve kasların üzerine yaymaya yardımcı olan ateller kullanmak olsun. Bugün sizlerle golfçü dirseği hakkında bazı bilgileri ve yapabileceğimiz egzersizleri paylaştım. Umarım hepimizin keyif alarak izleyeceği ve sağlıklı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz ve bana destek olmak için abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Yepyeni sağlık, egzersiz ve bilgi dolu videolarda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler. Hoşça kalın.